Breathe you in like oxygen. Oh, and in otherwise.
Herkese selam dostlar. Bugün fırında güveç yapacağız. İftara yetiştirmeye çalışacağız. Burada saat 8'i 5 geçe civarında okunuyor iftar. Saat şu anda 4.30. Fırını yakacağız. Isınmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık 2 saat kadar da güvecimizi pişireceğiz. Tam iftara yakın bir zamanda çıkaracağız inşallah. Yine çalı çırpıyla doldurdum içini. Şimdi ateşi veriyorum. Arkadaşlar fırınımız tam gaz yanıyor. Şimdi biz kekik toplamak için şöyle biraz dolanacağız. Hadi gidelim. Hadi. Hadi sen de.
Geliyorum bekle. Geliyorum.
Ne toplamaya gidiyoruz?
Kekik.
Evet, kekik. Hadi gidelim. Şöyle şu karşıdaki yamaçta güzel kekikler var. Oradan biraz toplayacağız. Taze kekik.
Oo, ne kadar uzak.
Hadi gidelim.
Uzaklara gidiyoruz. Zıplayarak gitmiyoruz.
Hemen evin sınırından pınar suyu geçiyor böyle bu şekilde.
Evet. Azıcık da çamur atsın.
Burası sulak bir bölge. O yüzden suyu da rahat buldum ben.
Evet. Yarış yapalım mı?
Çocuklar burada eğleniyor yani. Onlara daha çok yarıyor burası. Biz de zaten onların peşinde dolanıp duruyoruz.
Baba bir bekler misin? Şu atı asmak istiyorum.
Neyi?
Ormana girmeyeceğim.
Bak burada gelincikler var.
Nerede?
Gördün mü?
Alabilir miyim? Alamazsın. Çünkü deniz.
Çünkü onlar orada güzel.
Evet. Aa baba bir tane daha gelincik.
Evet.
Bunu alabilir miyim?
Burada ne kadar çok bunlardan var.
Hayır, ördekler.
Baksana.
Bunlardan da
Bunlara biz küçükken çam ağacı diyorduk. <laughs>
Papatyalar. Papatya buldum. Annem çok sever papatyaları. Hı? Annem çok sever ya papatyaları. Gelincik buldum. Dur ben de papatya buldum.
Arkadaşlar hemen burada
Baba ben de gelmek istiyorum.
pınar suyu var. Böyle ormanın içinden akan bir su.
Abla ben de oraya geleceğim.
Burada hayvanlar sulanıyor.
Baba ben de. Baba ben de.
Her yere gelmeyin yani siz de. Hadi gidiyoruz.
Burada mı kekikler?
Hayır.
Hayır. <laughs> İşte bizim evimiz. Ev göründü. Bak benimkilere. Ben çamur da aldım yanıma. Tamam. Nerede baba kekikler?
Az kaldı.
Babam oraya gidiyor.
Geldik mi kekiklerin yanına?
Hayır.
Geldik. Arkadaşlar hemen burada taze kekik otu var. İhtiyaç duyduğum zaman bunlardan gelip ihtiyacım kadar topluyorum ve kullanıyorum.
Ben buradan
Gördüğünüz gibi bunlar kekik otu. Şöyle kafalarından alıyorum.
Ben de oraya geleceğim.
Çiçekli kısımlarından değil de çiçek olmayan kısımlarından şöyle bunları topluyorum. Koklayayım bakalım. O mis gibi kokuyor kekik. Doğal kekik.
Ben de git git.
Güvecimizde bunu kullanacağım. Biraz toplayıp gidiyorum hemen. İşte ihtiyacımız olanı aldık. Şimdi de eve doğru gidiyoruz. Çocuklar benden önce gidiyor tabi. Ellerinde bahar çiçekleri. Evimiz buradan böyle bu şekilde gözüküyor. Fırınımız hala yanıyor, dumanlar çıkıyor. Evet. Hepsini topladın sonunda yani.
Evet. Şurada da var.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Baba birazcık gezelim. Biz
Tamam. Bence daha fazla toplamayın.
Çok az kaldı.
Bence daha fazla toplamayın.
Bu yoldan gideceğiz.
Arkadaşlar bütün malzemeleri hazırladık. Sebzelerimiz, baharatlarımız, sosumuz, etimiz ve güveçimiz hepsi hazır. Şimdi güvecimizi hazırlamaya geçelim o zaman.
Elimde var. Elimde var. Ben yeteri kadar alıyorum.
Evet. Her şey hazır.
Yeteri kadar.
İlk önce çok az bir sıvı yağ ile
Tabii ki yeteri olacak. O zaman yeteri kadar yeter.
şöyle dibini yağlıyorum güvecin. Etrafını yağlıyorum.
Anne pide. Eller pislendi, pide yiyeceğiz.
Fazla yağ koymayacağım çünkü
Eller pislendi, pide yiyeceğiz.
etimiz de yağlı.
Eller pislendi, pide yiyeceğiz. Şu an vazo yapıyoruz.
Dibini yağladıktan sonra önce patateslerden yatak yapıyorum.
Şu an yemek saati.
Şöyle yuvarlak yuvarlak kesmiştim bunları.
Şu an yemek saati. Şu an vazo saati.
Patatesleri dizdik.
Bu işte.
Ardından patlıcanları dizeceğim.
Her zaman Afrika izleyeceğiz. Ne? Her zaman papatyalar da ekelim. Çal getirsin. Arılar balları alır papatyalardan ne? Bak, yarısını da bunu yapacağım. Neden? Hepsini getirdim. Tamam, bu kadar yeter.
Şimdi etimizi,
Baba,
kuşbaşı etimizi şöyle şu şekilde dağıtıyorum içine.
neden bunu buraya koydum?
Oğlum, şu anda yemek yapıyorum. Tamam da sen bana soru soruyorsun.
Baba ben de bir odun kesmek istiyordum.
Odunu kesebilirsin. İstediğin gibi kesebilirsin.
Tamam.
Ama elindeki tehlikeli.
Arkadaşlar eti koydum.
Anne nasıl keseceğim bunu?
1,5 kilo kadar kuşbaşı doğranmış et. Şimdi kalan patlıcanlarımı üzerine gene koyuyorum.
Anne nasıl koy?
Birkaç diş ufak sarımsaklar. Bunları da şöyle aralara sıkıştırıyorum. Şimdi biberlerimi koyuyorum en üstte de. Son olarak domatesler.
Gelmeyecek.
Biraz pul biber. Biraz karabiber. Az önce topladığım kekik otları. Yıkadım bunları. Sosumuzu da döküyorum.
Anne bak. Örümcek kafası.
Su yerine önceden hazırladığımız kemik suyu, ilikli kemik suyu, bunu kullanacağım. Açamıyorum.
Son olarak da taze defne yapraklarından kullanacağım.
Ne almam gerek?
Evet.
Yıkayacağım onları.
Bunları da hemen yıkıyoruz. Defne yapraklarımızı da yıkadık. Onları da son olarak şöyle üstüne koyuyorum.
Evet, ben sulama ama sulama görevi var. Ben çok suluyorum. Suluyorum. Bunu yapmam gerekiyor.
En son üzerine tuzunu ekleyerek
Ben şu gülle de. Güllere de. Yapıyorum. Ben sadece güllere yem veriyorum.
arkadaşlar güveci hazırladık. Şimdi fırına veriyoruz. Yaklaşık 2 saati var. 2 saat içinde pişmiş olacak. Güvecimiz hala pişiyor. Yaklaşık 1 saat oldu. İftara da 1 saatimiz var. Bakalım nasıl olacak. İftar saati neredeyse gelmek üzere. 15 dakika kadar var. Güveçimizi çekiyoruz. Bize mis gibi kokular geliyor.
Fokur fokur kaynıyor şu anda. Şöyle kaşığımla etleri görmek istiyorum. Evet, her şey gayet güzel pişmiş. Arkadaşlar etli güveçimiz oldu. Herkese hayırlı iftarlar dilerim. Sağlıcakla kalın.